Normalleşmenin ardından bugün kısıtlamasız ilk cumartesiydi. Herkesin aklına ilk gelen dışarıda güzel bir kahvaltı yapmak oldu. Mekanlar hareketli, işletmeciler halinden memnundu.
Cumartesi kısıtlaması uzun süre sonra kalktı. Mekanlar açıldı, kahvaltı hasreti sona erdi.
Türk kültürünün önemli bir parçası hafta sonu kahvaltıları. Uzun süredir yasaklar nedeniyle bu güzel sofralar evlerde kuruluyordu. Ancak yasaklar kalktı. Bu güneşli cumartesi gününe güzel bir başlangıç yapmak isteyenler soluğu kahvaltıcılarda aldı. Cumartesi gününe böyle güzel bir sofrada başladınız.
Evet, arkadaşlarla beraber böyle bir karar aldık. Yasağın ilk günü bir kahvaltı yapalım dedik beraber.
Neler vardı sofrada? Şu an bitmiş ama hepsi.
Hepsini süpürdü arkadaşlar sağ olsun.
E, yasakların da bitmesini bu şekilde bir telafi edelim dedik.
Vatandaşlar en çok bu atmosferi özledi. Masalardan neşeli sesler yükseldi.
Kahvaltıdan evde de normalde hepsini yiyoruz ama yani buradaki ortam, buradaki atmosfer tamamen bambaşkaydı.
Güzel karnımızı iyice doyurduk. <laughs> Her şeyden yedik.
Lokantaların açılmasını çok istedik.
Özlendi mi böyle uzun bir kahvaltı?
Ki bir, bir buçuk yıldır gidemiyorduk, ilk defa geldik.
Yumurta yedim, ondan e, peynir yedim. Bayağı güzeldi. Pide yedim.
Çok mu eğlenceli? Neler yediniz?
Ee, annem bana ballı sürüp ekmek verdi.
İşletmeciler de halinden memnun. Uzun sürenin ardından dolan masalar hepsine ilaç gibi geldi.
İnanılmaz heyecanlıydık. İnsanları kahvaltıya getirdik. Pandemiden sonra çok mutlu olduk. Bu Haziran ayının ilk haftası biz Dünya Kahvaltılar Günü etkinliğini yapıyoruz. Yarın Dünya Kahvaltılar Günü'nü kutluyoruz efendim.
Koronavirüs haritasında durum her geçen gün iyiye gidiyor. Bu güzel cumartesi gününde mekanlar hareketli, sokaklar, sahiller kalabalık. Bu güzel tablonun bozulmasını istemiyorsak bir süre daha tedbirlere uymakta fayda var.
Pandemi tedbirlerine mesafe, sosyal mesafe ve maskemizi kesinlikle çıkartmıyoruz. Bu illetten kurtulana kadar, bu sonunu getirene kadar.